Karanlık geceler şahidimdir. Hoşça kal.
Hayatının son günlerinde bile başkalarını düşündü.
İnsanları üzmemek için ben gülerim, espri yaparım falan da.
Kimse üzülmesin diyecek kadar sevdi onları.
Bu aralar pek iyi değilim. Yani kimse üzülmesin de enerjim çok eksik. Vücudum çok titrediği için yürüyemiyorum.
Herkesi affetmişti o. Çünkü kin besleyecek kadar uzun değildi hayat.
Hiç kimseye bugüne kadar hiç gönül koymadım, sitem etmedim.
Son notundaysa artık vaktinin dolduğunu anlamış, kalem kırık zaten diyerek bizlere son mesajını vermişti. Ama ekleme de yapmış, bana kıyarak yaşamayın çünkü ben hiç üzülmedim demişti.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım
Ahmet Kaya şarkılarını en az onun kadar güzel söylerdi. Ayrılığı anlatan en acıklı şarkıların naif ve içten sesiydi.
Ben burada yüreğim rehin.
Bizlere bıraktığı kitapları, binlerce şiiri ve unutulmaz şarkılarıyla özü sözü bir olan, en zor anlarda bile espri yapabilen özel bir kadının hikayesi bu.
İstanbul'a geliyorum kemoterapi almaya. Bayağı bir uzun süre gelmeliyim. Ben şey dedim yani ben kanserden değil uçak kazasından gideceğim. Her hafta uçağa biniyorum çünkü. <laughs> Onun için kanser olarak yaşamıyorum gerçekten.
Naşide Göktürk 12 Mart 1960 tarihinde İstanbul'da açtı gözlerini. Çocukluk ve gençlik yıllarını Büyükada'da geçirdi. Yazmaya da ilk olarak burada başladı. Çocuk yaşlarda eline aldığı kağıt ve kalemle dans ediyordu adeta. Edebiyatı seviyor, okumak ve yazmak huzur veriyordu ona. Yıllar içinde öyle güzel şiirler yazacaktı ki Sezen Aksu'dan Aşkın Nur Yengi'ye, Akrep Nalan'dan Hande Yener'e kadar herkes onun şarkılarını söyleyecekti. Henüz şöhret olmadığı yıllarda birçok iş yaptı Naşide Göktürk. Muhasebecilikle başlayan iş hayatı kafe işletmeciliğiyle devam etti. Müzik dünyasına diğer meslektaşları gibi erkenden giremeyecekti. Ünü ve şöhreti 30'lu yaşlarında yakalayacaktı. Çıkışını 90'lı yıllarda yapsa da 80'li yıllarda da sanat dünyasının içindeydi ve o günlere dair birçok anı biriktirmişti. Bu anılardan birini de Ahmet Kaya ile yaşamıştı. Ahmet Kaya'nın henüz patlama yapmadığı yıllardı 80'li yıllar. Ve o günlerden bir gün Ahmet Kaya ve kayınbiraderi Yusuf Hayaloğlu denize açıldı. Ancak şiddetli rüzgarın da etkisiyle içinde bulundukları kayık umduklarından çok daha fazla sürüklendi. Üstelik ikisi de yüzme bilmiyordu. İşte bu yalnızlıktan onları kurtaran isim Naşide Göktürk oldu. Görevlilerle birlikte ikiliyi denizden kurtarmış ve yeni bir kapı açmıştı onlara. Kariyerinin dönüm noktası ise Sezen Aksu'yla başladı.
Sezen Aksu'ya verdiği şarkılar onu bir anda popüler bir isim haline getirdi. Ancak şarkı söylemeye niyeti yoktu onun. Ta ki bir gün sesin çok güzel, sen de şarkılar söylemelisin diyen yüzlerce insanla karşılaşana kadar. Naşide Göktürk 1990'lı yılların ortalarında yani 30'lu yaşlarına geldiğinde ilk albümünü çıkardı. Yayınladığı albümün çıkış parçası olan Yüreğim Rehin'le adeta piyasanın tozunu aldı. Kariyeri boyunca 6 albüm çıkaran Naşide Göktürk, Yollara Düşsek, Beni Benden Edin, Sakın Ha, Kan Kırmızı, Kurtulamam, Son Kez ve Korkuyorum gibi onlarca şarkıyla piyasanın önemli isimlerinden biri haline geldi. Çok göz önünde yaşamasa da ünlü isimlere verdiği şarkılar ve kulaklarda çınlayan muhteşem sesiyle her daim dillerdeydi. Yüzünü gören olmasa da sesini duyan mutlaka olurdu. Şöhret geç gelmişti ama tam gelmişti. Sadece şarkılarıyla değil şiir kitaplarıyla da çok sevildi ünlü isim. Sesimi ateşe verdim, Son Çaylar, Yüreğim Rehin, Mavi Mavi Sevdim Seni, Tül gibi, Pırlanta Peri, Savrulurken Seni Buldum ve Daima gibi kitaplar armağan etti edebiyat dünyasına. Şiirleri ve sözleri kadar hayatı da derinden yaşayan biriydi Naşide Göktürk. Aşkı da, dostluğu da, sevgiyi de güçlü ve içten hissederdi. En büyük aşkı ise dönemin önemli oyuncularından Altan Erkekli oldu. Bir dönem nişanlıydı iki ünlü isim. Ve Naşide Göktürk en sevilen şarkıları olan Yüreğim Rehin ve Sakın Ha parçalarını büyük aşkı Altan Erkekli için yazmıştı. Naşide Göktürk Altan Bey'i o kadar çok seviyordu ki onun için İstanbul'daki hayatını bırakıp Ankara'ya taşındı. Ankara'da geçen yıllar sadece ona yakın olmak içindi. Fakat bu aşk hüsranla bitecek ve çift nihayete eremeden ayrılacaktı. Naşide Göktürk bunun üzerine Ankara'daki hayatını bırakıp İstanbul'a yeniden taşındı ve uzun yıllar boyunca hayatına hiç kimseyi almadı. Geç gelen şöhretle birlikte yükselmeye devam ederken 90'lı yıllar hızlıca geçip gitmişti. 2000'lerde yine şarkılar söylemeye ve sözler yazmaya devam etti. Yazdığı şarkıları onlarca isim okudu. Ne kadar büyük bir isim olsa da magazin önünde yaşamayan biriydi. Daha çok dostlarıyla vakit geçirirdi. İnsan biriktirmek onun için şöhretten daha önemliydi. 2010'lu yıllarda onun için çok güzel başlamıştı aslında. 2015 yılında kanser olduğunu öğrenene kadar hayatı dolu dolu yaşadı. Kansere yakalandıktan sonra moralini hiç bozmadı. Gülmeye, eğlenmeye ve hayatın tadını çıkarmaya devam etti.
Sorun var yani, ölüm korkusuyla yaşayacaklar.
Evet.
Ama ölümün saati, vakti, niteliği, niceliği hiç belli değil yani.
Kim için belli ki?
Onun için ben gene aynı işte bahçeyle kazabildiğim kadar kazarak, çiçekle, böcekle, lahanayla, <laughs> kapuskayla uğraşıyorum.
Sağlık sorunlarıyla ilgili sevenlerine her zaman bilgi verdi. Onu çok merak edenler için şu mesajı paylaşmıştı sosyal medyada. Şükür ve teşekkürlerle. İyi akşamlar hayat. İyi akşamlar arkadaşlarım. Hafif bir sağlık sorunu, kocaman bir taşınma durumundan dolayı buralarda görünemedim. Endişelenecek bir şey yok. Bütün özel mesajlarınızı cevaplayamasam da hepsini birer birer okudum.
Artık İstanbul ve İstanbul trafiğinde yaşayamayacağımı anladım ve güneye doğru göç ettim. Hepinizi çok özledim. Dualarınız için çok teşekkür ederim. Allah her birinize sağlık, bereket, huzur versin. Sevgi ve dostlukla. Naşide Göktürk hastalığının 4. evresinde olmasına rağmen albüm çalışmalarına hiç ara vermedi. Kemoterapi aldığı günlerde provalar için sürekli stüdyoya gitti. Yakın dostu Sezen Aksu'dan da bir şarkı alarak 2016 yılında Çocukluğumu Uçuruyorum isimli son albümünü çıkardı. Albüm içinde yer alan şarkılar çok büyük ilgi gördü. Bu ona muhteşem bir güç verse de 6 Ağustos 2016 tarihinde apar topar hastaneye kaldırıldı. Durumu kötüleşen usta sanatçı hemen yoğun bakıma alındı. O dönem Yusuf Gür ve Deniz Altuntaş'a verdiği röportajında şunları söyledi. Bu aralar çok iyi değilim. Kimsenin üzülmesini istemem ama enerjim çok düşük. Vücudum çok titrediği için yürüyemiyorum. Bugüne kadar hiç kimseye sitem edip gönül koymadım. Naşide Göktürk hastanede geçirdiği 24 günlük yaşam savaşını ne yazık ki kaybetti. Ve 30 Ağustos 2016'da henüz 56 yaşındayken bu dünyaya veda etti. Hastaneye yatmadan bir gün önce ise kısacık bir not yazmıştı ve o notu ses sanatçısı Onur Akay paylaştı. Hastaneye yatmadan önce ellerinin titrediğini söylemiş ve sevenlerine kısacık da olsa bir not bırakmak istemişti. Yazdığı nottaysa ellerinin titrediği çok belliydi ve şunları yazmıştı. O kalem kırık zaten. Şimdiden bay bay. Naşide Göktürk. Yakın dostlarından Niran Ünsal ölüm haberini alır almaz Bodrum'a gitti ve sevgili dostunun ardından şunları söyledi. Bu sektörde dostum olduğunu söyleyeceğim tek insan. Gerçekten yüreği ve gönlü çok geniş. Çok sevdiğim bir dostumu kaybettim. Çok üzgünüm. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Güzel bir günde gitti. Bana emanet ettiği şey albümüydü. Herkes tarafından sevilsin, herkes tarafından şarkıları dinlensin isterdi. Geriye güzel şeyler bıraktı. Hayat Naşide'yi kaybetti. Biz onu kaybetmedik. Naşide Göktürk'ün naaşı kılınan cenaze namazının ardından vasiyeti üzerine Bodrum Bitez Mezarlığı'na gömüldü. Onu uğurlamaya gelenler arasında Hande Yener, Niran Ünsal, Erhan Yazıcıoğlu, Asrın, Zeynep Türkeş ve Mansur Alp gibi ünlü isimler vardı. Cenaze töreninde gözyaşları adeta sel olup aktı. Çok seveni, çok dostu vardı usta sanatçının. Sesi titreyen Hande Yener biricik dostu ile ilgili şunları söyledi törende. Naşide benim çok eski dostumdu. Onu kaybettik. Çok üzgünüm. Gerçekten o muhteşem bir kalp ve muhteşem bir dosttu. Uğruna şiirler ve şarkılar yazdığı Altan Erkekli ise Uçan Kuş'a verdiği röportajında onu şöyle anlattı. Erken yaşta bir ölüm, yüreği sevgiyle dolu bir insandı. Bu yaşta bu kadar güzel yürekli bir insanın gitmesini kabul etmek hiç kolay değil inanın. Işıklar içinde olsun diyorum.
Çok değerli bir sanatçıyı kaybettik. Ruhu sevgiyle doluydu. Çok paylaşımcıydı. Arkadaşlarına, dostlarına, sevenlerine çok şey verdi. Benim hayatıma da güzellikler katmıştır. Ben evlendikten sonra eski günleri hiç dile getirmedik. Dostça, arkadaşça ziyaret ettim onu hastanede. Hiç kırgınlığı yoktu bana. En son beni gülücüklerle uğurlamıştı. Naşide Göktürk neredeyse 40 yıllık sanat hayatı boyunca hiç kimseleri üzmedi. Hayata ve insanlara tüm zalimliklerine rağmen sevgiyle baktı. O doğada bulunan her şeyi gerçekten ve içten olarak sevdi. Zamanının geldiğini bile bile gülücükler saçmaya devam etti. Bu büyük ve unutulmaz ismi sevgi ve saygıyla anıyoruz. Yüreğinin en derinlerinden haykırarak söylediği ayrılık şarkılarıyla, gerçek aşkı anlatan yüzlerce şiiriyle, beraber olamayacağını bile bile tek bir adamı yıllarca sevişiyle, umudun sönüp gittiği anlarda bile gülücükleriyle milyonlara güç ve ümit verişiyle bir Naşide Göktürk geçti bu hayattan.